İzleyicilere, sizle bugün Five Nights Freddy oynayacağız. Ee, ben ikinci bölüme gelmiştim ama hiçbir şey yapmamıştım. Çok kolay bir oyundu. Şimdi evden başlayacağız yeniden. Beraber oynayacağız. İnşallah bu sefer de gelmez. Evet. Başlıyoruz. Uf uf uf. Evet.
Hey, hey, glad you came back for another night.
Arkadaşlar ışık nasıl yakılıyor?
I it'll be a lot more
Bunu sizden cevabını almak istiyorum.
great new relics over the weekend, and we're
Her yerine bastım.
right now. So, uh, let me just update real quick, then you can get to work.
Evet, parlaklık full.
Like, the attraction opens in like a week, so we have to make sure everything works and nothing catches on fire.
Evet. Bu çok konuşuyor ya.
Uh, when the place opens, people will come in at the opposite end of the building and work their way toward you, then past you, and out the exit.
Çok konuşmasın bu. Lan, lan nerede lan bunlar?
Uh, yeah, you've officially become part of the attraction.
Uf, çok kolay bir oyun.
Uh, you'll be starring as the security guard.
Ah. Sesini biraz daha açayım.
So not only will you be monitoring the people on the cameras that pass through, you know, to make sure no one steals anything or makes out in the corner, but you'll also be a part of the show.
Ben. Bunlar nereden sesi geliyor ya? Aa, dedi. Bir şey anladıysam.
It'll make it feel really authentic, I think. Uh, now let me tell you about what's new.
Ya ikinci, ikincisi daha güzeldi ya.
We found another set of drawings, always nice, and a foxy head, which we think could be authentic.
Dörde bas. Dur, ses çıkartalım. No, burada mısınız?
Then again, it might just be another crappy costume.
Ya nasıl anlamadım ki hiçbir şey.
And we found a desk fan, very old school, metal though.
Buradan ışık yanıyor, buradan da yanıyor.
Watch the finger.
Hello.
Uh, <laughs> uh, right now the place is basically just, you know, flashing lights and spooky props.
Of. Evet, buraya geldiğinde ne olacak?
Uh, I honestly thought we'd have more by now. Uh, if we don't have something really cool by next week, then we may have to suit you up in a furry suit and make you walk around saying, boo.
Kafamızı nasıl kapatıyoruz? Of, sıkıcı sıkıcı. Lan mutekal demiştim, bu hala konuşuyor. Lan sus.
<laughs> uh, but, you know, like I said, we're trying to track down a good lead right now.
Gelecekler birazdan, altımı yapacağım zaten.
Uh, some guy who helped design one of the buildings said there was like an extra room that got boarded up or something like that.
Nerede bunlar ya? Hey. Lan üçte misiniz, birde misiniz, ikide misiniz?
So we're gonna take a peek and see what we can find.
Cevap verin.
Uh, for now, just get comfortable with the new setup.
Mayday mayday. Cevap ver.
Um, you can check the security cameras over to your right with the click of that blue button.
Aa. Hello.
Uh, you can toggle between the hall cams and the vent cams.
My toggle. Burada pil mil yok mu?
Uh, then over to your far left, uh, you can flip up your maintenance panel.
Kolay bir oyun ya.
You know, use this to reboot systems that may go offline.
Ha bu arada ikinci videomuzu e, diğer videoda çekeceğiz. Yani bunda değil.
Uh, in trying to make the place feel vintage, we may have overdone it a bit.
Yani ikinci günü. Bundan da seri yapacağız.
Some of this equipment is barely functional.
Bir tane arkadaş gelince Survivor serisine başlayacağız.
Yeah, I wasn't joking about the fire.
Bunu da söyleyeyim.
That's, that's, that's a real risk.
Aradayken yani.
Uh, the most important thing you want to watch for is the ventilation.
Ama ben sıkılmaya başladım.
Look, this place will give you the spooks, man.
Hello hello. Tek dediği şey bu.
And if you let that ventilation go offline, then you'll start seeing some crazy stuff, man.
Buna kırmızı mı yanınca bir şey oluyor, ben anlamadım. Buraya kırmızı mı yapacağız?
Keep that air flowing. Okay, keep an eye on things, and we'll try to have something new for you tomorrow night.
Lan geliyor. Double click. Geldi. Gelme. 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 Dur sesi kısayım gelmesin. Burada mı? Nerede? elli dokuz. Evet. Geçtim. Geçtim. Yine geçtim. Yine hiç canavar gelmedi. Oh. Evet arkadaşlar. İkinci bölümü diğer videoda çekeceğim. Hmm. Aa burası ne? Diğerinde bu yoktu. Bu ne? Aa geri gidelim bakalım. Hop. Bam. İleri gidelim. Mangle's Quest. Evet. Ne işe yarıyorsa artık. Aa takıyor. Aa götüne taktı. Neyse. Aa çıkış. Aa çıkış yapıyor. Çıkış yaptı. Ve ikinci gece geçtik. Evet. İkinci gece hayır. Tamam çekmeyeceğim. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Hadi görüşürüz.